Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir insan öldüğünde mal ve benzeri eşya bıraktıysa, allah Teala'nın belirlediği evlat gibi, anne baba gibi, eşler gibi, onlar yoksa kardeşler gibi belli yakınları onun malına mirasçı olurlar. Yani o malı Allah'ın koyduğu ölçülere göre aralarında bölüşürler. Kur'an'ımız kimin? ne kadar alacağını, yüzde kaç alacağını belirlemiştir. Dolayısıyla herkesin bir payı vardır, kimse fazlasını talep edemez. Eğer mirasçılar aralarında anlaşırlarsa, mesela yüzde 15 düşecek biri, yüzde 30 düşecek biri, ben yüzde 20-20 yapalım, bölelim bunu şeklinde bir rıza gösterirse, bu rızada eğer hepsi reşit insanlarsa, yani akil ve bali insanlarsa bu mirasçılar, onlar bir rakama razı olurlarsa aralarında bunun dinen bir sakıncası yoktur. Eğer herkes hakkını isterse o zaman Kur'an-ı Kerim nasıl emir buyurduysa o şekilde alırlar. Aralarında mesela bir çocuk varsa reşit olmadığı için çocuk onun hakkı olduğu gibi verilmelidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.